Oğlum ne oldu lan, apar topar çağırdın?
Burçin'le ayrıldık biz.
Ayrıldınız. Again and again. Tebrik ediyorum. Kaç oldu bu? Maşallah rekora doğru gidiyorsunuz. Ayrıl barış, ayrıl barış. Yalama oldu lan ilişkiniz. Kızla karşılaşınca düşünüyorum. Selam versem mi vermesem mi? En son bıraktığımda sevgilin miydi değil miydi? Artık ilişkinize kayyum atayacağım. İlişkinin cefasını çeken ben, sefasını süren sen.
Bu sefer kesin bitti kanka.
Tabi tabi kesin bitti. İki tarafta kesin kararlı. Artık buradan geri dönüş yok. Öncekiler de ayrılıktı ama bu ayrılık bir başka. Hani bu öyle bir ayrılık ki aman Allah'ım. Bak ben buraya bir liste çıkardım. Ayrılık sonrası kankaya verecek teselliler. Bunları oku, kendine gel. Benim hayatta daha büyük problemlerim var. Telefonla oynarım, şarjım biter. Dışarı çıkarım, param biter. Okula gelirim, yaşam enerjim biter. Fazla ilgi gösteririm, flörtüm biter. Ama sizin ilişkiniz bitmez. Siz oyları tekrar sayın bakalım. Belki de ayrılmamışsınızdır.
Kanka nereye?
Seminere gidiyorum. Sayenizde ilişki uzmanı oldum lan. Bu işten para kazanıyorum. Hadi.